Etmiyoruz. Biz demokrasi denen puttan helvayı kabul etmiyoruz. O puttan helvayı kendilerine teslim ediyoruz. Kendilerinin onu yiyip doymalarını söylüyoruz. Ve bizim böyle bir isteğimiz, öyle bir arzumuz yok. Eğer ki bize siz niye Allah'ın şeriatını istiyorsunuz diye tepki geliyorsa o zaman öncelikle kendilerinin basında, matbaalarında, Diyanet'in bastığı matbaalarda Kur'an-ı Kerimleri önce bir kaldırmaları lazım. Bana Kur'an-ı Kerim'i sunup içindekilerine uyulmamı isteyen, yine Diyanet tarafından bana gönderilen, Allah Azze ve Celle tarafından da bana emredilen, uyulması için bana emredilen Kur'an-ı Kerim'i benim önüme bırakıyorsun. Ardından da bana diyorsun ki Allah'ın şeriatını isteyemezsin. Ben Allah'ın şeriatını istiyorum.
Mesela artistler oynuyor ya, hepsini anlatıyor. Satıyor.
Bir tane oraya ödül alıp bırak. Çok basit yani. Ya bir tane bilgi ver, tamam, bitti yani.